Merhaba. Bugünkü ele aldığım konu ise implant üstündeki yükseklikler ya da temassız olan işler. Bunun nedeni niçin olduğunu kendi görüşümle bildirmek istiyorum. İmplant üstünde kullandığımızda bize ölçü geldiğinde biz taklit için, ağızdaki durum için, bir de implantların basamakların net görebilmemiz için, yani teknisyen olarak model üzerinde rahat çalışabilmemiz için gingiva, yani yapay bir diş eti kullanıyoruz. Bu yapay diş eti bize avantajlarıyla dezavantajları dolu. İlk önce ben avantajlarını anlatayım teknisyen olarak. Çünkü abutment geldiği zaman söküp takıp işlemlerinde doğru yönünde bulabilmemiz için bize şunu sağlıyor. Söktüğümüzde altındaki taklit yapan alçı analoglarını doğru yerleşip yerleşmediğini görebiliyoruz. Bunun üzerinde işte Exocad tasarım programına girdiğinde diş etili ve diş etisiz taramalarda doğru basamak yerleşimini net olarak çalışma imkanı sağlıyor. Şimdi bu güzel, bu tarafı güzel. Ama altyapı çıktıktan sonra bu yapay diş eti, yani gingiva takıp çıkartılırken tam model üzerindeki oturma kısmını yani çok dikkatli çalışmak gerekiyor işin gerçeği. Ama ne kadar da olsa %80 ağız işte dentin işlemi yapıldıktan sonra işte diş etinin oturma kısımları, işte atıyorum kole bölgesindeki işte atıyorum basamak kısımları ya da atıyorum ilerleyen işte diş eti formları işlediğimiz zamanlarda protezde itme söz konusu oluyor. Bu itmeden kaynaklanan yükseklik alıyoruz tabii otomatikman bizdeki artikülatöre göre. Ağızda oturuş pozisyonu ise bu itme kuvveti tamamen değişiyor. Yani biz ne kadar taklit de yapmış olsak her şeyin gerçeği ağızda ortaya çıkıyor. Ağızda da bu iki farklı şeyde bize sorun olarak teşkil eden iki farklı modül ortaya çıkıyor. Bu modüllerden biri ise yükseklik, diğeri ise alçaklık. Biz bunu nasıl engelleyebiliriz? Ben şunu söylüyorum. Hekimlerle her zaman söylediğim gibi konuşarak, istişare ederek bunlar ilerliyor. Eğer bu konuda teknisyen model üzerindeki yani gingiva'ya çok güvenmiyorsa, yani yapay diş etini, ağızda takılı ölçü, yani ne bir transfer ölçü alarak ağızdaki pozisyonunu kurarak Ha, tabii bu arada da implantların fixlenmiş olması gerekiyor, sabitlenmiş olması gerekiyor ki bize ağızda transfer ölçüsü aldığında biz bunu tekrar yine implantları taklit ederek bu sefer gingiva değil de diş eti oturum şeklindeki modele uyumlandırarak ağızdaki durumu, pozisyonunu da koruyarak burada açıklık ya da yükseklik var ise bize geldiğinde de bir o ağızdaki oturuş pozisyonunda da bir mum kapanış alıyoruz. Sonrasında biz bunun toparlamasında, yani ilavelerinde ya da ekstrem işte üstüne niye çalışılacaksa, açıklık ya da yükseklik alınacaksa bunu bize transfer ölçülen bize geldiğinde biz bunu giderebiliyoruz. Ama aynı model üzerinde yükseklik var, gönderdiğinde aynı hataya tekrar ediyor. Bu tekrarlamaması için biz bunu transfer ölçüsüyle yükseklik alımları ya da açıklık, oklüzyon teması kesin olan yerlerde ilavelerle tamamlayabiliyoruz. Ama bunları tamamlayabilmemiz için ağızdaki pozisyonu korur bir şekilde transfer ölçüsü almamız lazım. Bu konunun hakkında da buraya da değinmek istedim. Hani hekimler şunu diyebilir. Ya ben işte aynı kapanış mumunu alıyorum. Neden aynısı geliyor? Çünkü bir şey değişmiyor. Model aynı model olduğu için ağızdaki, biz bunun içerisinde bir de ekstrem bir şey var biraz daha. Simantasyon payları. Biz model üzerinde verdiğimiz kimi hekim rahat oturmasını istiyor, kimisi sıkı oturmasını istiyor. Buna benzer şeylerde simantasyon payları da bunu değiştirebiliyor. Ağızdaki oturuş durumu. O yüzden en sağlıklısı ağızdaki en son durumdaki oturuş pozisyonu çok önemli. Bunu da transfer ölçüsüyle aldığımızda ağızda takılı implantlarının fixlenmiş olarak aldığındaki aldığı kapanış mumuyla yaptığımızda bu problemi de burada çözmüş oluyoruz. Bunun üzerine de buraya da değinmek istedim. Rahat bir protez provaları ve rahat protezi takmak için de bu tür alternatif ölçü alımları da bize gerekmekte. Yine aynı şekilde hekim ve teknisyen istişareleri kesinlikle olması gerekiyor ve kesinlikle, yani bunun üstüne her zaman basıyorum. Bu görüşleri bildirmemiz gerekiyor ki hastanın doğru bir şekilde çok uğraştırmadan rahat bir şekilde hekimlerimiz de bu protezleri takabilsin. Görüşürüz.